İkinci yarı on beş şut çekmişiz. altı tane isabetli şutumuz var. Yani siyahla beyaz gibi. Gerçekten bir de şöyle yapalım, şöyle yapalım, nazar değmesin. Ya
Evet, evet.
Evet.
biz mi, biz mi Avrupa maçını oynadık? Eyüp mü oynadı? Eyüp yani Çanakkale geçilmezden başka bir şey yapmadı. Kontraya da çıkamıyor. Tamam abi, bir takım şeyler olabilir ama e, Eyüpspor'da kadroya da baktığımda iyi. Ben e, çok da e, çekiniyordum bu maçtan. Ama çocuklar tekrar tekrar senin de dediğin gibi e, ikinci yarı e, alev aldılar. Yani müthişler. Yerine girenler işte Cel-, Celil Eyüp değişikliği, ben de orana katılıyorum.
Yani
Bilmiyorum Eyüp'le ilgili, Eyüp Aydın'la ilgili ne diyeceksin?
Ee, bana mı sordun Yücel Hocam?
Berat abiydi sana da E-, Eyüp Aydın.
ben zaten söyledim. Yok.
Evet.
Eyüp Aydın'ın ben bu takıma çok şeyler katacağına inanıyorum.
Ben, ben
E, e, pas alışverişi, e, sahadaki duruşu e, yani çok iyiydi. Eyüp Aydın'ın e, ileriki haftalarda Samsunspor'a çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum ben Yücel Hocam.
her şeyden önce ben özgüvenini biraz fazla buldum. Bu isabetli bir durum. Yani bugün artık Samsun'a gelen takımlar öyle çantada keklik gibi gelmeyecek kardeşim. Gelecek, kapanacak, kapanacak. Bak bugün büyük takım diye bir şey yok Samsunspor'a karşı artık. Avrupa takımları da bunu gördü. Bizim takımlarımız da gördü. Yani Samsunspor'un neler yapabildiğini bugün herkes artık e, spor, medya, herkes konuşuyor Samsunspor'u. Yani Samsunspor'un milli e, takımda da hakkını yendiği konuşuluyor Türkiye medyasında. Bugün neden neden Okan yok, neden Zeki yok diye bugün e, sosyal medyada olsun insanlar.
Evet, evet, evet.
Ben buradan bir kampanya başlatmak istiyorum. Milli takıma e, Okan ve Zeki milli takıma diye taraftarlarımız bir akım başlatsınlar sosyal medya üzerinden. Galiba bu işler böyle oluyor. Başka türlü bizden oyuncu almayacaklar. Ya kardeşim yıllar geçti. Ta kaç, belki yirmi seneyi aşkın zamandır biz milli takımlara oyuncu veremiyoruz A milli takıma. Yani yeter artık, bu kadar başarılı bir takımın oyuncuları da milli takıma hak ediyor diye düşünüyorum. Montella'nın da artık
Evet.
Ya
görmesi lazım e, takımımızı yani.
abi kesinlikle doğru söylüyorsun.
İzlemesi lazım.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Seni destekleyen ve e, daha da ileri gideceğim. Gitmek zorundayım. Antep Çaykur Rize maçını seyrediyorum. Antep takımı bir gol atıyor. Stoper'de Çaykur Rize'de Samet var. Ben tanımam etmem. Samet'in yanından adam beşinci vitesi atıyor, gidiyor, golü atıyor, geliyor. Sen o Samet'i alıyorsun. Biz bu, bu durumda olan çocuklarımızdan kimseyi almıyorsunuz. Kardeşim bırakın bu işleri. Bırakın bu işleri. Menajerlerle işleri olanlar bırakın bu işleri. Bu çocukları görün, görün. Daha hangisini göreceksiniz? Yazıktır, günahtır.
Çağırdığınız abi kim formdaysa ona vereceksin kardeşim. Liyakatı ne demişler?
Evet, evet.
Sahibine ver. Şimdi çok doğru söylüyorsun. Bak bu kaleci kimin yerine geldi? Berke'nin yerine geldi. Berke ne yaptı? Gitti milli takım kampından gitti. Aa beni ilgilendirmez. Yok efendim Montella seni oynatacağım demiş. Yok bunu demiş. Ben onu bunu bilmem kardeşim. E bizim takımın gösterdiği şu başarıyı biz büyük dediğimiz o takımların bir tanesi gösterseydi almasın ya yiyorsa hem federasyon hem de e, teknik direktör olan zatı muhterem. Almasınlar ya. Bak ne oluyor? Senin dediğin çok doğru. Biraz e, bizim de sosyal medyada bizim de artık sesimiz çıkması lazım. Bizim çocuklar alınması lazım kardeşim. Bu çocuklar canı gönülden hak ediyorlar. Ne yapacaklar kardeşim? Var mı yani bizim bilmediğimiz daha farklı bir şey mi yapacaklar? Yazıktır, günahtır aynı senin dediğin gibi. Yüzde yüz katılıyorum abi. Bunu bunu bir an evvel Samsunspor taraftarı, büyük Samsunspor taraftarı gündeme getirmeli ve bizim çocukların da bir an evvel ya bu hak ediyor kardeşim. Biz nasıl yapacağız bunu yani? Başkası, başka takımlar olsa, başka şehirler de olsa gerçekten e, isyan ederler. Berat abi ha var, sesler var. Bizim gibi yükselen var ama hala sesimizi çıkartamıyoruz.
Ya
Yüksek duyuramıyoruz.
Evet Yücel Hocam.
kesinlikle ben taraftarlarımızdan burada taraftarlarımızdan burada bir tepki bekliyorum.
E,
Yani artık tepkisini göstersinler Montella'ya. Yeter yani, bu kadar olmaz gerçekten yani. Milli milli takımları hak eden oyuncularımız yani gerçekten e, yani ya bakıyorum şöyle ya, sağ bek kim oynuyor bizde milli takımda Allah aşkına? Sağ bek kim oynuyor bizde? Kalede e, şey var işte, gördük, e, Galatasaray'ın kalecisi oynuyor.